Herkese selamlar. Yatırım yüz bir kanalına hoş geldiniz. Bitcoin yüz yirmi bin dolara aştı. Ethereum üç bin doların üzerine çıktı. Altcoin'lerde hafif hafif kıpırdanmalar var. Piyasada heyecan yeniden yükseliyor. Şimdi yaklaşık bir ay önce sizlere bir altcoin boğası beklediğimi anlatmıştım hatırlarsanız. İşte bence şu an o sürecin ilk adımlarını yaşıyoruz. Neler olması lazım ki altcoin'lerdeki hareket hızlansın? Ben bir altcoin boğasında, bu altcoin boğasında nasıl bir dağılım yapıyorum? Hangi strateji izliyorum? Detayları anlatacağım ama sadece bu kadarla sınırlı değil bu video. Videonun son kısmında da özellikle e, Amerika'da biliyorsunuz bir bilanço haftası var, bir kritik bir enflasyon verisi var, yarın açıklanacak. Onlarla ilgili beklentilerimi de sizlerle paylaşacağım. Ama videonun önemli bir kısmı Bitcoin ile ilgili olacak. Dolayısıyla bundan sonrası için bir yol haritası size sunmaya çalışacağım. Şimdi geçelim videomuza. Bu hafta Amerika'da birçok kritik gündem var ama Amerika Kongresi bu haftayı resmen kripto haftası ilan etti ve tam üç önemli yasa tasarısı görüşmeye başladı. Ama çok net arkadaşlar, Amerika'yı dünyanın kripto başkenti yapmak ve bu yasa tasarıları neleri değiştirecek derseniz üç tane yasa tasarısı var. İlk yasa tasarısı biliyorsunuz iki üç hafta anlatmıştım, onaylanır onaylanmaz. Genius Act. Şimdi bu yasa stable coin dediğimiz, yani değeri dolara endeksli dijital paralar için bir düzenleme geliyor. Artık bu coinlerin birebir dolarla ya da devlet tahviliyle desteklenmesi istenecek. Yani artık federal ya da eyalet düzeyinde resmen denetlenecekler. E, kafasına göre coin çıkartma dönemi bitiyor demek. Bu da önemli. Bu piyasa çünkü e, ciddi anlamda da risk taşıyordu eğer düzenlenmezse. E, bu yasa tasarısı biliyorsunuz geçtiğimiz ay Senato'dan altmış sekize otuz gibi bir yüksek bir farkla geçti. Şimdi sıra Temsilciler Meclisi'nde. E, kabul edilirse stablecoin dünyası artık Amerika'da tamamen değişecek, yasalaşmış olacak. Bu çok önemli. İkinci yasa tasarısı clarity, yani netlik demek. Kripto dünyasında biliyorsunuz büyük bir belirsizlik vardı. Hangi kripto varlık nasıl vergilendirilecek, kim kimi denetleyecek belli değildi. İşte bu yasa tasarısı da bu sorulara netlik getiriyor. Amaç tabii ki hem yatırımcıyı korumak hem de kripto şirketlerinin Amerika'da rahatça faaliyet göstermesini sağlamak. Yani Amerika işini biliyor arkadaşlar. Ortada bir finansal sistem var. Bitcoin kripto ekosistemini kendi üzerinden inşa etmek istiyor ve bunu da istediği gibi kullanmaya çalışacak kendi lehine. Bu resmi çok çok iyi okumamız lazım. Geldik bence en tartışmalı yasaya. Üçüncü yasa tasarısı arkadaşlar, Anti-C B D C. Bu yasa Amerika Merkez Bankası'nın bireyler için dijital para çıkarmasını yasaklamayı hedefliyor. Neden mi derseniz, çünkü birçok kişi biliyorsunuz C B D C'lerin vatandaşların harcamalarının izlenebileceğini düşünüyordu. E bu da finansal gizlilik açısından büyük bir tehdit olarak görülüyor. E eğer yasa geçerse Amerika dijital para yarışında Çin gibi ülkelere göre geride kalabilir.
Ama özgürlükçü kesim için bu büyük bir zafer anlamına geliyor. Dolayısıyla burada tabii ki farklı düşünceler var. Mesela siyasetçiler ne düşünüyor derseniz Amerika'da, e, Cumhuriyetçiler tabii ki bu üç yasayı da güçlü biçimde destekliyor. E, Trump zaten uzun süredir ne diyordu? Amerika'yı Bitcoin'in süper gücü yapacağız diyordu. Seçimden beri aynı şeyi söyledi. Oradan da güzel bir bağış aldı. Demokratlar ise biraz daha temkinli. Bazıları destekliyor. E, daha sıkı denetim isteyenler de var. Orada biraz karışık bir durum var. Yani sonuç olarak bu hafta kongreden geçecek yasalar sadece Amerika'yı değil tüm kripto ekosistemini etkileyecek. Şimdi o yüzden bu videonun önemli bir konusunda Bitcoin'e odaklanacağız. Daha sonra da özellikle enflasyon ve bilanço seviyesinde neler bekliyorum sizlere anlatacağım. Hazırsanız hemen biraz daha teknik bir detaya girelim. Neler bekliyorum? Neden altcoin boğasında işte nasıl bir dağılım, nasıl bir stratejiyle giriyorum? Bunları anlatayım size. Evet, ilk olarak Bitcoin'in fiyat hareketi şu an yüz yirmi bir ve yüz yirmi iki bin dolar arasında değişiyor. Eğer yarın gelecek enflasyon verisi beklentilerden çok kötü gelmezse arkadaşlar muhtemelen bu fiyat hareketinin devamını bekleriz. Ama hani buralardan artık dikkatli olmak lazım her zaman diyoruz. Benim Bitcoin ile ilgili beklentimi biliyorsunuz. Ben bu döngüde fiyatın yüz kırk bin dolar, yüz kırk beş bin dolar civarında olmasını bekliyorum demiştim. Hatta yani normalde hiç tarih vermem ama geçmiş döngülere bakarak bir on-chain analizinde hatırlarsanız bunu paylaşmıştım. Özellikle Bitcoin bir önceki iki döngünün ortalamasına baktığımızda Mart'la Ekim iki bin yirmi beş arası A T H yaparak gider demiştim. Tabii ki bundan sonrasında da gidebilir ya da buralarda iş bitebilir bilmiyoruz ama elimizdeki kaynaklarla biz de analiz yapmaya çalışıyoruz ve sepetimizi buna göre yönetmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla genel Bitcoin ile ilgili beklentim bu. Hazır Bitcoin'i söylemişken Ethereum ile ilgili beklentimi de söyleyeyim. Çünkü genellikle hep Bitcoin'i anlatıyorsunuz, Ethereum'a değinilmiyorsunuz diyor. Ethereum'da bir önceki seviyeyi test etmemiz lazım. Yani ben bu döngüde eğer Bitcoin yüz kırk bin dolarlara giderse Ethereum'da da dört bin dolar beklentim var. Genel olarak hani özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi dört tepesinde test ettiğimiz seviyelere gelmemiz, hatta bunu geçmemiz gerekiyor. Ama İlk olarak baktığımızda Ethereum'da dört bin dolar beklediğimi söyleyebilirim. Şimdi geçtiğimiz hafta ne oldu da bu kadar hızlı bir fiyat hareketi oldu? Bir kere ya tabii ki kripto haftası ilan edildi. En önemli beklenti e, bu çünkü herkes konuşmaya başladı. İkinci olarak da E T F'lere biz e, yani E T F'lere girişi haftalık özel eğitim grubumuzda Patreon'da takip ederiz. Ne zaman giriyor, ne zaman çıkıyor, hangi varlıklara giriyor? İşte rekor bir giriş oldu bu hafta. Yani kripto E T F varlıklarını üç nokta yedi milyar Bir giriş oldu. E bunun önemli bir kısmı Bitcoin'e giriyor. İkinci önemli bir kısmı mesela dokuz yüz doksan milyonluk da Ethereum'a girdi. Bu da Ethereum için önemli. Yani rekor bir giriş var Bitcoin haftasında. E, geri kalan altcoin'lere baktığımızda Solana üçüncü arkadaşlar, onu söyleyebilirim. E, onun dışında çok fazla hani majör bir giriş olduğunu söyleyemeyiz. Ama hani beklentimiz şuydu, hatırlarsanız iki bin yirmi dört başından beri işte çektiğimiz özellikle E T F öncesi sonrası videolarda hep şunu söyledik. E T F'ler bu piyasaya stabilite getirecek. Biz iki bin on sekiz iki bin yirmi döneminde kriptolarda çok fazla, çok sert geri çekilme yaşıyorduk. Yani bir döngü işte üç dört yıl oluyorsa, üç dört yıl sürüyorsa o Bitcoin bir anda yüzde kırk, yüzde elli geri çekildi, üç dört sefer oluyordu. Dağıtıyordu piyasa. Yani herkes, e, inanılmaz korkuyordu. E T F'lerle artık piyasaya stabilite gelmiş gibi. Çünkü, e, kaldıraçlı işlemler azaldı. E T F'le para girişi daha fazla arttı ve bu yatırımcı uzun vadeli düşünüyor. Yani parayın, paranın Bitcoin'e E T F'e girmesi çok daha uzun vadeli, daha stabil bir piyasa getirecekti. Tam olarak da böyle oldu. Dolayısıyla geri çekilmelerin hızı, volatilitesi azalmış durumda. Baktığımızda şu anda bir dağıtım aşamasında değiliz. Yani hala toplama aşamasındayız. Dolayısıyla Bitcoin'de bir süre daha bu olumlu hareketin devam edebileceğini düşünmemizdeki en temel sebep sadece Amerika'nın kripto haftası ilan etmesi değil, aynı zamanda zincir üstü verilere baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Çok fazla teknik detaya girmek istemiyorum zincir üstü verilerde, biraz karışık gelebiliyor. Peki ne olursa altcoin boğası, o coşkulu bir altcoin boğası yaşarız. Önce başta şunu söyleyeyim. O iki bin yirmi yirmi iki gibi bir altcoin boğası beklemiyorum. Ee, özellikle de bu altcoin'lerle ilgili çektiğim videolarda şunu çok fazla söylüyorum. Ee, beklentinizi arkadaşlar realist yapmaya çalışın. Yani birçok kişi böyle eski zirvesine ulaşmasını bekliyor o altcoin'lerin ama o çok zor. Lütfen piyasa değeri üzerinden bakın. Dolaşımdaki miktarlar gitgide artıyor ve yani eskiden yüzde elli yapan bir altcoin'in ya da iki katına çıkan bir altcoin'in artık o seviyelere gelmesi için beş altı yapması lazım. Beklentim kesinlikle bu değil. Dolayısıyla bir altcoin boğası yaşanacak derken daha realist bir beklentim var. Bitcoin'den daha hızlı yükselecek belli altcoin'ler olacaktır. Ben de birazdan anlatacağım. Ama müthiş böyle iki bin yirmi dönemindeki gibi on katına on beş katına çıkan tabii ki spekülatif projeler olabilir ama orada dolandırabilirsiniz de, çok çok dikkatli olmanızı öneririm. İki tane temel sebep, iki tane e, rasyoya burada bakıyorum. Altcoin boğasını ne hızlandırabilir? Bunlardan bir tanesi Tether dominansının kırılması. Çünkü bu dominans işte iki bin yirmi dört sonunda kırıldı, iki bin yirmi üç sonunda kırıldı. Biz bu döngüde arkadaşlar üç senedir iki kez altcoin boğası yaşadık. Yani iki kez para altcoin'lere girdi, çok hızlı yükseldiler.
E, Tether dominansının kırılması bize şunu gösteriyor. Demek ki insanlar Tether varlıklarını bozup Bitcoin'e giriyor ya da altcoin'lere giriyor. E, para Bitcoin'e mi daha çok giriyor, altcoin'lere mi derseniz dominans kırılmadığı müddetçe şu dominans trendi Bitcoin dominansını gösteriyor. Yani toplam varlıkların ne kadarı Bitcoin? Şu an baktığımızda bu ekosistemde yüzde altmış dört Bitcoin. Biz bu Bitcoin varlıkların kırılmasını görmeliyiz. Ama para E T F'lerle girdiği müddetçe bu kırılma bir türlü yaşanmayacak. Dolayısıyla, e, bu kırılma yaşandıktan sonra kripto para borsasına giren paranın yavaş yavaş altcoin'lere akması gerekiyor. İşte bunun için ön şart o altcoin rallisi, boğası, ismini ne, ne koyarsanız koyun, yaşanması için bu dominansın kırılması lazım ki para artık biz yavaş yavaş Bitcoin'den diğer varlıklara giriyor. Çok coşkulu bir piyasa yaşıyoruz diyelim. Bu piyasayı biliyorsunuz yorumlarken e, stable coin'ler önemli dedik. E, geleceğin yatırımları diye bir seri yaptım YouTube'da. E, tabii ki o seride biraz işte teknik detayları anlatmaya çalışıyoruz ve o seride anlattığım neydi? İşte stable coin'lerin, e, önümüzdeki dönemde çok önemli bir noktaya geleceği. Çünkü Visa ve Mastercard bugün tüm dijital ödeme ekosisteminin altyapısı. Bunlardan daha fazla kullanılan bir stable coin dediğimiz, e, işlem hacmine ulaşmış durumda. E, bundan sonra da bu artarak devam edecek. Dolayısıyla piyasayı okurken artık bundan sonrasında stable coin'ler üzerinden okuyacaksak bu analizi biraz daha böyle yapmak lazım. E, ben de bundan sonrasında hani kripto, e, özellikle bir sepet oluştururken biraz bu temele dayandığımı söyleyebilirim. Şimdi stable coin'lerin bir çalışması için üzerinde bir yani altyapı olması gerekiyor. Hangi altyapı üzerinde çalışıyorlar? Zaten iki tane piyasa değeri çok yüksek olan stable coin'ler var. Bu coin var. Bunlardan birincisi Tether. İkincisi de U S D C arkadaşlar. Tether çoğunlukla Tron üzerinde çalışıyor. Yani Tron çok daha ucuz. Transfer yaptıysanız zaten biliyorsunuz. İkinci olarak da Ethereum geliyor. Diğerlerinin çok fazla önemi yok. E, bir de U S D C dediğimiz U S D coin var. E, özellikle piyasa değerinin önümüzdeki dönemde Tether'e göre daha fazla artmasını bekleyebiliriz. Çünkü çok daha yasal bir, e, stable coin olduğunu söyleyebiliriz. O da büyük çoğunlukla Ethereum üzerinde çalışıyor ve sonra Solana geliyor. Şimdi ben kripto sepetimi ekte gördüğünüz gibi, yani bu ekranda gördüğünüz gibi oluşturdum. Çok uzun bir süre amiral dediğimiz yüzde seksen kripto varlıklar, yani çoğunlukla Bitcoin ve Ethereum'da bulunuyorum. Artık önümüzdeki dönemde bir altcoin boğası yaşanacaksa, bu dominans gelecekse kırılımı bu şekilde değiştirmeyi daha çok düşünüyorum ve kademeli biçimde de bunu yaparım. Neden? Çünkü bakın Ethereum önemli bir miktar olarak kalacak. Doğru, ama Ethereum'un üç bin dolardan dört bin dolara gitmesi bin dolar, yüzde otuz üçlük bir kazanç var. Bizim burada amacımız biraz daha bu seviyenin üzerine çıkmak. Özellikle bir iki aylık bu altcoin rallisi yaşarsak. Şimdi Ethereum üzerinde özellikle iki bin yirmi döneminde bu piyasada olanlar şunu çok iyi biliyor ki Ethereum üzerinde işlem hacmi çok arttığında Ethereum'da büyük tıkanıklık problemleri oldu. Dolayısıyla dünyada eğer stable coin'lerin işlem hacmi giderek artacaksa önümüzdeki üç beş sene içerisinde Ethereum tıkanıklık probleminin biliyorsunuz çözümleri oldu. Ama o esnada yeni projeler çıktı. Yeni altyapı projeleri çıktı. Bu altyapı projelerinin özellikle önemli bir kısmından mesela Sol çok iyi bir ilerleme kaydetti. Çünkü çok daha hızlı ve ucuz. Yani siz bir Tether varlığı, bir U S D C varlığı çok daha hızlı ve çok daha az maliyetli karşı tarafa gönderebildiğiniz altyapı projelerinin önümüzdeki dönemde Ethereum'a göre daha fazla değerlenmesi gerekiyor. Ethereum'daki e, sorunlardan dolayı tabii ki ölçeklendirme Ethereum'un bir miktar problemini çözüyor. Ama bu özellikle para girişinin önümüzdeki dönemde altyapısı daha sağlam diyebileceğimiz diğer Layer sıfır ve Layer bir projelerine para girişini tetikleyebilir. Benim mantığım bu. Katılıyor olabilirsiniz, katılmıyor olabilirsiniz. Benim özellikle dağılımım bu şekilde olacak. Yani Solana başta olmak üzere önümüzdeki dönemde AVAX, Near, Algo ve A P T gibi layer projelerinin bir tık daha öne çıkabileceğini düşünüyorum. Hype temalara da yatırım yapmak lazım. Özellikle bir altcoin boğası içerisindeysek son iki senedir, son beş senedir hep gördüğümüz şu oldu. Piyasanın böyle hype'ları oluyor. Bir yapay zeka oluyor. Yapay zeka coinleri gidiyor. Meme tokenlar geliyor. Meme tokenlar gidiyor. İşte bir ay önce bir altcoin boğası bekliyorum dediğim bir isimli video çekmiştim. Orada işte DePIN'den bahsetmiştim. Real World Assets dediğimiz R W A olabilir. Ama arkadaşlar yani özellikle kripto ile ilgilenmiyorsanız çok bu projeleri kovalamanızı önermem. Çünkü hani buralarda gerçekten hani giriş vakti önemli, çok iyi onu yakalamanız önemli. Biz işte Patreon özel eğitim grubumuzda bunları detaylı anlatıyoruz ama hani bu tarz böyle piyasanın çok içinde değilseniz bence o toplara girmenizi önermem. Yapacağınız en güzel şeylerden bir tanesi amiral gemisi dediğimiz Bitcoin ve Ethereum varlıkları önemli bir miktarı buraya ayırmak, sonra da eğer tabii ki siz de katılıyorsanız bu layer projelerine bir miktar ayırabilirsiniz. Böyle bir sepet oluşturabilirsiniz. Hype'ları nasıl takip edersiniz derseniz bunu takip edebileceğiniz birçok site var ama CoinMarketCap üzerinden kategoriler, daha sonra burada işte hangi kategoriye para girişi var, özellikle sosyal medya neyi konuşuyor, bunu anlatmak lazım. Ama şurada bir uyarı e, söyleyeyim. Yani birçok projenin arkadaşlar yüz tane projenin doksan dokuz tanesinin gerçekten hiçbir temeli yok. Tamamen kumar üzerine dayanmış. Ben e, çok fazla bunları yapmanızı önermem eğer bilginiz çok fazla yoksa. Evet, Bitcoin ile ilgili anlatacaklarım bu şekilde. Özellikle hani altcoin sepetimde de e, olabildiğince şeffaf biçimde anlatmaya çalıştım.
Bir kez daha söyleyeyim, bu altcoin piyasasında bunu yaşadıktan sonra çok hızlı bu oranları değiştirip Bitcoin ve Ethereum'da kalmanız, özellikle para altcoin'lerden çıkarken asla hiçbir altcoin'de kalmamanız gerekiyor. Yeni dünya düzeni ne olursa olsun son beş senenin bana öğrettiği tecrübe, eğer bu piyasadan para çıkarken, yani altcoin'lerden çıkarken, eğer altcoin'lerde kalırsanız paranızın yüzde seksenini, yüzde doksanınızı kaybedebilirsiniz. Dolayısıyla düşüşlerde altcoin'lerde kalmamanız gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Şimdi bu hafta ekonomik verilerden en önemlisi herhalde salı günü açıklanacak enflasyon verisi. Orada hafif bir yükseliş bekleniyor. iki nokta altı gibi bir enflasyon rakamı bekleniyor Amerika'da. Şimdi beklentilerden bir tık daha yüksek bir enflasyon verisi gelirse riskli varlıklarda bir miktar satış yaşayabiliriz. Dolayısıyla buna hazır olmak lazım. Bu ekonomik veriyi takip etmek lazım diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta portföye baktığımda yani çoğunlukla savunma sektöründe olumlu bir hareket gördük. Yani benim portföyümde, en azından bizim portföyümüzde savunma sektörü hareketliydi. Burada da e, özellikle drone üreticileri, daha böyle e, niş e, üreticilerde hareketler gördük. Önümüzdeki dönemde özellikle zaten savunma sektörünün hep hareketli kalmasını bekliyoruz. Bunu Şubat'tan beri anlatıyorum bu videolarımda. E, bakalım bu hafta ne olacak, ama enflasyon verisi kritik olacaktır. E, Nasdaq'taki genel beklentimiz artık, yani pozisyonlarımın yüzde sekseni long, e, yani uzun vadeli pozisyon tutuyoruz. Tabii ki pozisyonlarımı yüzde on biçimde hedge etmeye çalışıyorum kaldıraçlı E T F'ler üzerinden. Şu an bir piyasa enflasyon verisine odaklanmış olsa da bence buradaki asıl olay arkadaşlar S and P'nin, yani uzun vadede görünümünün olumlu olduğunu görüyoruz. Özellikle hareketli ortalamalardan güçlü bir destek aldı o beş binli seviyelerden. Dolayısıyla yoluna devam edecek gibi gözüküyor. Ama burada piyasanın ucuz olmadığını hep söylüyoruz. Bu hafta bilanço haftası. Bilanço haftasındaki veriler bence enflasyon verisinden ve birçok şeyden kritik olacak. Ee, burada bilanço haftasında da odaklanacağımız şeyler arkadaşlar özellikle büyük şirketlerin bilançoları. Yani büyük şirketlerin bilançoları, işte Meta'nın, Amazon'un, e, Google'ın bilançosu ne verecek bize? Bu önemli. İki şeye bakacağız. Ben özellikle söylemiştim, ikinci çeyrek bilançoları tüm çeyrek bilançolarından en fazla aslında en düşük kar rakamlarının beklendiği bilançolar. Dolayısıyla bu beklentileri kolay biçimde aşabiliriz. Benim beklentim şirketlerin bu çok düşük beklentilerden daha iyi bilançolar açıklayacağı yönünde. Bu olursa bence momentum kaldığı yerden devam edecektir. Eğer Trump yeni bir tarife kararı çıkartmazsa, tekrardan e, siyasi gündemi karıştırmazsa, e, genel olarak şirketlerin kar beklentilerinin ikinci çeyrekteki o düşük kar beklentilerinin üzerine çıkmasını beklerim.
Ve tabii ki burada ikinci önemli şey, yani bilançoyu açıkladığımızda sadece kar rakamını değil, aynı zamanda gelecek dönemki kar beklentileri ve özellikle yapay zeka ve veri merkezi yatırımları teknoloji şirketlerinde hangi boyuta gidiyor? Eğer burada e, mevcut beklentiler korunuyorsa, hatta bir tık daha yukarı çıkıyorsa, örneğin Meta, Google gibi şirketler diyorsa ki ben veri merkezi yatırımlarımı işte yüz milyar dolardan yüz elli milyar dolara çıkartacağım. Bu da önemli bir beklenti. Piyasaya güven verecektir. Dolayısıyla hem bugünkü kar rakamı hem de gelecek dönemki yatırım haberlerini piyasa arayacaktır. Çünkü zaten üçüncü ve dördüncü çeyrek kar beklentileri gördüğünüz gibi çok daha yüksek. Dolayısıyla evet, Amerika için kritik bir haftadayız. Enflasyon verisi açıklanacak ama bence enflasyon verisinden çok daha kritik olan açıklanacak bilançolar, beklentiler, kar rakamları, yapay zeka ve veri merkezleri yatırımları gördüğümüz Nasdaq'a yön verecektir. E, fiyatlar ucuz değil. Bugüne göre ucuz değil, geleceğe göre evet ucuz olabilir. Şirketler hep geleceği fiyatlıyor. O yüzden de temkinli biçimde pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Burada her zaman söylüyorum, özellikle e, sektörel olarak sektör içerisinde ucuz kalmış şirketler olabilir. Mesela yarı iletkenlerde pahalı şirketlerden bir miktar kar alıp ucuz kalmışlara geçebiliriz. Ya da sektör içerisinde özellikle son düzeltmede biliyorsunuz son iki ayda gitmeyen sektörler var. Ee, örneğin sağlık sektörü. Bu sağlık sektöründeki hangi şirketlere yatırım yapılabilir? İşte tabii ki bunları merak ediyorsanız da katıl gruplarına ya da Patreon özel eğitim grubuna katılarak bu model portföyümüzü kurduğumuz model portföydeki şirketleri öğrenebilirsiniz. Açıklama kısmında link mevcut. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen bir teşekkür yorumu yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.